Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşarlı soğan halkası tarifimi vermek istiyorum. İsterseniz yapılışına geçelim. Soğanlarımızı kalın olacak şekilde dilimliyoruz. Ardından aralarına birer boşluk bırakarak ince dilimlediğimiz kaşar peynirini yerleştiriyoruz. Önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa, tekrar yumurtaya, sonra tekrar galeta ununa batırıyoruz. Bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sonra kızgın yağda kızartıyoruz. Afiyet olsun. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.